Bak dalgaya düşersen yakarım ha. 20 dakika sonra 5. parça. Tamam, neymiş?
5 dakika sonra 20. parça... Yok yok. 20. parçayı 5 dakika sonra çalarken... <laughs> Ne lan?
Arda yapmayasın, bu işlerin şakası olmaz öyle değil mi?
Ya doğru söylüyor Arif abi. Baksana görmüyor musun? Adam heyecandan yaprak gibi titriyor. <laughs> Gel şöyle Mahmut abi hop. Hop.
Oh be, mis gibi koktu ha.
Vallahi mis gibi koktu. Neymiş bu?
E işte kaldırın şunu gözümün önünden dediğin reklamın parfümü bu.
Kaldır şunu gözümün önünden.
Tamam hadi ben gittim. Bak unutma sakın ha.
5 dakika sonra 20. parça. <laughs> Tamam 20 dakika sonra 5. parça hadi. <laughs> Ulan var ya, şu adamı sevemeyen kadının aklına şaşayım be. <laughs>
Dolma kokusuna mı geldin, işim mi düştü?
Yo, dolma yapacağın aklıma düştü. Dedim bu gafil beceremez. Gideyim yardım edeyim bari.
Teşekkür ederim. Bu kılıkta mı yardım edeceksin?
Ne varmış kılığımda? Dolmaya olan saygımda. Sen ne koydun bu dolmanın içine?
Niye ya, beğenmedin mi? Nesi eksik?
Yo, güzel de bir değişik kokuyor.
Bilmem. Sen sahiden yardım edeceğim bana.
Aa, dolmanın yalancısı olur. Mahmud'un yalancısı olmaz.
Yani anlayacağınız biz ambiyans için buradayız, tamam mı? Mahmut abi en önemli sözcükleri söylerken tak, Seher'in en sevdiği şarkılar kapalı çarşının koridorlarında. Nasıl?
Vay.
Film gibi değil mi Arif abi?
Hem de en ıslısından.
Ne?
İslısından, ıslısından.
Ulan Arif sen. Ulan oğlum lan. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Ya tamam işte sen şarkıya girerken ben de...
Yürü be Mahmut abi demek lan. Oğlum 2 dakika bir denk dur be.
O ses neydi ya?
Hangi ses?
Ne bileyim, seni mi anons ettiler? Mahmut.
Yok canım. Beni ne anons edecekler? Hem sen kapalı çarşıda kaç tane Mahmut var biliyor musun? Oo, birinci Mahmut, ikinci Mahmut, üçüncü Mahmut. Ya şaka bir yana da Seher. Hani geçen gün evde hani ben sana bir şey söyleyecektim de sen bu dolmaları doldur gibi ağzıma tıktın lafı. Ben aslında mühim bir şey söyleyecektim. O anda ben şey diyecektim. Sana olan hislerimi söyleyip evlenmeyi... Aman Seher!
Seher! Seher! Seher! Seher aç gözünü Seher! Seher! Seher ne oldu? Ne oldu ya? Dur, dur, Seher! Allah Allah! Seher! Seher!
Ha bak Mahmut abi arıyor. Vakit gelmiş. Bas. Bas Arif abi bas.
Vallahi çok şık hareket oldu be. Helal olsun Mahmut abi. Çok yakışmış.
Kimin öncesi?
Yok kardeşim, beni kastediyorsan ben 50'sinden önce evlenmeyi kimseye tavsiye etmem. <laughs> Ya bir arasam mı şu Mahmut'u? Ha? Ben sesinden anlarım durumlar nasıl gidiyor. E açmıyor.
Açmıyorsa her şey yolunda demektir. Ya da yemeğe falan gitmişlerdir.
Ha bak belki de.
Lambalar yanar, ne yemeğe çıkması?
Işıklar yanıyorsa niye açmıyor bu adam telefonunu ya?
Oğlum adam kalbini açmış be. Telefonu niye açsın? <laughs>
Şş, bana bak Arda, Arif abi. Şöyle köşeden baksak mı şunlara, ne yapsak ya?
Aa, harbiden lan. Bir daha öyle hayatta göremeyeceğim Mahmut abi öyle ilanı aşk ederken filan.
Allah Allah, ne meraklı adamlarsınız ya. Başka işiniz yok mu sizin? Hadi işinize.
Kimse yok gibi görünüyor.
<laughs> Heyecandan ışıkları açık unuttular bunlar ha.
Kapıyı da kilitlememişler. Ne kokuyor burası ya? Gaz mı?
Mahmut abi. Mahmut abi.
Mahmut abi.
Mahmut abi.
Mahmut abi. Mahmut abi. Ne oldu, yüzün gülüyor?
Ya iyi bir şey olmamış. Tam zamanında yetişmişiz ha. Vallahi <laughs> bir de. <laughs> Ya şimdi doktor dedi ki o oksijen vereceklermiş bunlara, tamam mı?
Ne oldu be ya?
Şimdi aldıkları gaz beyne zarar verecek kadar çok değilse hiçbir şey olmazmış. Ki bizimkiler almamış. E'si oğlum eğer Mahmut abi gaz almadan böyle evlenme teklif ediyorsa demek ki bir de beyne zarar gelse <laughs> o dakika çocuğu yapmaya karar verirdi. <laughs>
Ulan Arda, aklın fikrin hep aynı adrestedir be ya.
Güzel.
Derin derin nefes alın.
Tamam.
Seher. Seher.
Tak o maskeni. Bak hemşire canını okur vallahi.
Bak bak.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben tam sofrayı kaldırıyordum.
Kızlar yok mu?
Odadalar.
Ha.
Mahmut abi nerede?
Temiz hava alıyor. <laughs> Ya. Çok matrak bir şey oldu ha. <laughs> Vallahi. Ya aslında bir yandan da çok korktum ha.
Hiçbir şey anlamadım desem.
Dur ben sana hemen şekille anlatayım o zaman desem.
Aa bu ne? Mahmut abi.
Evet.
Bu Seher değil mi?
Evet.
Yüzlerinde ne var onların?
<laughs> Maske. Oksijen maskesi.
Niye?
Bak bana birazcık yemek verirsen sana her şeyi anlatabilirim. Hatta dedikodu bile veririm. Tazecik.
Tamam.
Vay be. Şaka maka gidiyorduk vallahi değil mi?
Eyvallah. Ben dolmadan zehirleniriz diye düşündüm ama meğerse sen ona kalmadan hesabımızı göreceğimişim. Hayat ne acayip değil mi? Sen bir sürü planlar yapıyorsun. O dalga geçiyor. Halbuki benim bu akşam için ne büyük hayallerim vardı.
Vallahi senin o büyük hayallerin neydi bilmiyorum ama dükkana gelip benim hayatımı kurtardığın için çok teşekkür ederim.